Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, G M dokuz Pro cep telefonumuzu Samsung televizyonlara nasıl kablosuz olarak bağlayacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. G M dokuzun özelliklerinden. Arkadaşlar ilk önce kumandamızla Samsung tele-, e, televizyonlarda yayınlama modunu alacağız. İlk önce yayınlama modunu seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra cep telefonumuzu elimize alıyoruz. Sevgili arkadaşlar, cep telefonumuzun Wi-Fi'ye bağlanmasına, herhangi bir yere bağlanmasına gerek yok. Cep telefonumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, buradan yayınlamayı tıklıyoruz arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar, ayarlara gitmek. Buradan Wi-Fi görüntülemeyi etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Ve televizyonumuz geldi arkadaşlar. Televizyonumuzu tıklıyoruz. Şimdi şu an G M dokuz Pro televizyonumuza bağlanıyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, telefonumuz televizyonumuza bağlanmış oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.